Evet, Çinli elektrikli otomobil markaları, işte hafif ticari tanıtımı yapacağız. Kısaca şöyle bir Maxus elektrikli. Anahtarı şöyle bildiğimiz klasik içten yanmalı anahtarlara benziyor. Şimdi aracın başına gidelim. Şimdi Çinli üretici Maxus'un hafif ticarisi, bu kısa versiyonu. 4.8 metreküp yükleme hacmi, 910 kilo yük taşıma kapasitesi varmış. Şimdi şöyle bir önce yükleme alanını bir görelim. Bu yan taraftaki sürmeli kapısı. İşte ki yükleme alanının 218 santim olduğu yazıyor kullanma kılavuzunda. Şöyle aracın arka tarafını da bir gösterelim. Şöyle yükleme alanı, bakın burası. Şöyle şu kapağı da açalım daha geniş olarak. Burası yükleme alanı. Dediğim gibi 4.8 metreküp 910 kilo yük taşıma kapasitesi varmış bu elektrikli Maxus'un. Şöyle arkadan da bir görüntüsünü yapalım. Şimdi aracın bataryası 50.2 kWh saat, 118 kW, 160 beygir güce tekabül ediyor. Kullanma kılavuzu 371 kilometre menzil diyor. <laughs> Ancak kullanan arkadaşlar bu menzile ulaşmadığını söylüyorlar. Malum bu düz yola göre hesaplanmıştır. İstanbul yokuş dolu. Elektrikli araçların yokuş sarfiyatı daha fazla oluyor. Bir de malum kış mevsimindeyiz. Donacak hali yok arkadaşların. Isıtıcıyı da açıyorlar. Elektrikli araçların da biliyorsunuz kış mevsiminde verimi hem bataryanın çalışma sıcaklığı, en ideal çalışma sıcaklığı 20-25 derece arasında, hem bu sıcaklıkların düşük olması hem de ısıtıcıyı açmaları sebebiyle menzilde düşme olduğunu, 230-240 kilometreyi yakalayabildiklerini söylüyorlar ancak. Bunu söyleyebiliyorlar. Bu arada %5'ten %80'e de 45 dakika içerisinde şarj oldu. Tabii bu şarj meselesi bakın kurulan sistem ve araçtaki sistemle de alakalı. 7, 10'da 4, 11 ve 22'lik olmak üzere 3 çeşidi var biliyorsunuz ki TOGG mesela 22'ye göre yapılmıştır. Sizin aracınız 22 ise ama bağlantı yaptığınız şarj ünitesi 11'lik ise istediğiniz hıza ulaşamazsınız. Şarj kapağı şurada efendim. Şu noktayı açıyorsunuz. Buradan şarj ediyorsunuz. Kaputu diğer videoda gösterdim. Hiç kullanışlı değil gerçekten kaput. Kaputu açıyorsunuz, kaldırıyorsunuz ama tutturacak bir çubuk yok. Ya ben belki sadece bir silecek suyu koyacağım yani. Kaput yerinden komple çıkıyor ve bunu yerine açıkçası tam oturtmak için de iki kişi bunu rahat bir şekilde oturtuyor. Şimdi bir de aracın içine doğru geçelim. Aracın içine doğru geçelim.
Koltuklarda ısıtma var. Bütün elektrikli araçlarda olduğu gibi otomatik vitesli araç gibi sadece debriyaj yok. Sadece fren ve gaz pedalı var tabii ki. Ve 7 inç bir ekranı bulunuyor burada. 7 inç dokunmatik bir ekranı bulunuyor. Şurası vites seçme alanımız efendim. Boş, hızlı, ileri, geri ve park pozisyonu. Mekanik bir el frenine yer verilmiş. Ki şurada da bakın şöyle bir göz var. Bir torpido, kapalı bir torpido gözü bile yapılmamış. Sade bir araç. Kol dayamalıkları var. Onlar iyi. Bakın onlar iyi. Şu anda ben bastırıyorum hatta. Yamulma, çökme yaşamıyorum. Kol dayamalıkları iyi ve hatta ayarı da var. Ayarı da var. Bunu söyleyebilirim. Şurada bir bardaklık yeri ve ıvır zıvır koyma yerinde yer vermişler. Şu çantayı söylemiştim. Şarj kablosunu taşıyor. Evet, geleceğin dünyası lityum iyon bataryalı bu elektrikli araçlarda işte yavaş yavaş hayatımıza girmeye, yollarda daha fazla görmeye başladık. Vermeyi unuttum. 225 Newton metre tork güç üretiyor.